Merhaba arkadaşlar. Güncelleme ile gelen yavruların en küçüğü bölümünü en az sürede bitirmeyi deneyeceğim. Karşımızda domuz, Red, Red'in kardeşi Kanarya var. Geliştiriciler bu bölüm için en üst seviye yirmi beş dakikalık bir süre belirlemiş. Biz bu sürenin altında tamamlamaya çalışacağız. Bir deneyelim. Şöyle başlangıcımızı hemen yapalım. Marketimizi kuralım.
Can't place that there, my lord.
Bir altı tane oduncu kurmak istiyorum.
Your popularity is falling.
Evet. Nüfus için evimizi de inşa edelim. Bu arada buraya üç tane taş ocağı sığıyor ama ben şimdilik iki tane yapacağım.
No granary built.
Şöyle başlangıcımızı yaptık. Ambarımızı şu anda kurmayacağım. Çünkü moralimiz elliye düşene kadar yiyeceği idare etmek istiyorum. Yiyecek üretemeyeceğimiz için. Başlangıç içinde bir on beş tane okçu üretmem lazım.
We await orders.
Recruits needed.
Sire.
Bir tane daha ev kuralım.
Site your granary, sire.
Bu arada savunma için bir tane taret kursak yeterli. Zaten çok yoğun bir saldırıda bulunmuyorlar. Evet, şöyle başlangıcımızı yaptık.
We await orders.
Recruits needed, sire.
Yes? Archers, ready!
Okçuları tarete göndereceğim ama
We are on our way.
Pig'in görücüleri birazdan saldırmaya başlayacak. O yüzden lordumuzu da merdivene çıkaracağım. O da okçuları savunsun.
We await orders.
Weapons needed, sire.
My bow is yours. Leaving now.
Evet, şöyle başlangıcımızı yaptık. Moralimiz altmış beş. Şu an için ambarı kurmaya gerek yok.
Wood needed.
Biraz odun alalım. Bir yandan da ok üretmeye başlayalım. Şöyle güzel. Bu arada çimenlere erişimimiz olmasa da ben ekmek üretmeye başlayacağım. Nasıl yapacağım bunu? Tabii ki buğday satın alarak. Şöyle bir beş tane. Bu ara, bu arada moralimiz düşmeye başladı. Hemen ambarımızı kuralım.
We are under attack. The Lord is under attack.
Kim saldırıyor? Evet. Görücüleri gelmiş arkadaşlar. Plan başarılı.
More wood is needed.
Hemen bir değirmen kuralım.
Morning, your lordship.
Bir yandan da ekmek üretimimize devam edelim. Buğdaylarımızı da aldık. Saldırıyorlar. Önemli değil. Saldırsınlar.
Always ready.
Halledebiliriz.
What'll it be? Piece of cake.
Şöyle yapsak.
We await orders.
Recruits needed, sire.
Me lord.
A message from the rat.
I, the mighty Depuce, your nemesis, will soon triumph over your so-called
Şu an için bir sorun yok.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Ama ambarımızı yıkmamaları lazım.
Instructions. You can count on us. This'll be easy.
Okçular neden ateş etmiyor?
We await orders.
Bakın okçular burada. Bizim okçular bunlara ateş etmiyor.
Yes. Can't get.
A message from the canary.
The impertinence! Get out here and kneel before me!
Tamam, bir sorun yok. Hemen yay atölyesi kuralım.
Flea-ridden sack of a peasant!
Dört tane yeterli.
A message from the rat.
Ev kuralım bir tane.
The world has gone crazy! I, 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 I should have destroyed you!
Bu arada Pig'e saldırmaya başlayabiliriz.
Wood needed.
Odun lazım diyor. Alalım.
Your Grace.
Recruits needed, sire.
How can we help?
Balista kuracağım arkadaşlar. Pig'i domine etmek için.
Constructing siege equipment.
Şimdi neyimiz eksik?
A message from the canary.
Ooh, I am so cross!
Şu an iyi gidiyoruz. Unumuz ne kadar? yedi tane.
Any head if you can't find that one!
Bir beş tane alsak mı? Alalım. Buğday. Gelen taşları satabiliriz. Çünkü ihtiyacımız yok.
Your Grace.
Recruits needed, sire.
Your Grace. Location noted. Constructing siege equipment.
Oyunu biraz hızlandıracağım. Boşuna beklememize gerek yok. Bir tane daha taş ocağı kurabiliriz.
Where are we going? Off we go.
Ev kuralım.
Your Grace. You need something built.
We await orders.
Recruits needed, sire.
Archers ready. My bow is yours. Moving off.
Ordumuzu yapmaya başladık.
What needs doing? Constructing siege equipment. Our tools are ready.
Bu mühendislere de balista yaptırınca saldırıya geçeceğim arkadaşlar. Zaten bu kule, kule bu tarafı savunur.
Instructions.
Buraya bakmamıza bile gerek yok. Ama biraz altın lazım bize.
Set us a task. Constructing siege equipment.
Şöyle
How can we help? Constructing siege equipment.
biraz da okçu ürettik mi?
We await orders. We await orders.
Always ready.
Yes?
Yavaş yavaş ilerleyelim.
We are on our way.
Ballista ready.
We are under attack.
Bu arada unumuz ne kadar kalmış? Unumuz hiç kalmamış. O yüzden hemen buğday satın almamız lazım.
Game running.
Not enough gold.
Game
Bir saniye, oyunu biraz yavaşlatacağım.
Game running.
Not enough gold.
Evet, şöyle iyi. Burada durum ne?
Archers ready.
Bizim için önemli olan balistalarla bu crossbowmen'leri indirmek.
My bow is yours.
O yüzden adım adım yaklaşmam lazım. Biraz daha gelirsek. Evet, bir tanesi ateş etmeye başladı. Şöyle yapalım.
Ballista ready.
Me lord, leaving now.
Şimdi ticaretimizi yapalım.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Instructions. That's one.
Şu an için güzel ilerliyoruz. Odunlarla ne yapabiliriz? Biraz da öküz ağı kurarsak ticaretimiz hızlanır.
Ballista ready.
Şuradan bunu yakarsak acaba yangın çıkarıp bunları öldürebilir miyiz? Bir deneyelim.
Ballista ready. We'll try our best.
Bu arada crossbowmen'leri öldürmemiz lazım.
Best.
Evet.
Ballista ready.
Bir daha deneyelim. Yangın çıkaramadık.
We'll try our best.
Evet, bunlar yavaş yavaş crossbowmen'leri öldürsün. Şehre dönelim. Ticaret yapabiliriz.
We await Recruits orders. Needed, sire. We await orders. That's quite a run.
Oyunu hızlandıralım.
Ballista ready.
Yes.
Bir tanesi ateş etmiyor balistanın. Hayır, iki tanesi ateş etmiyor.
Ballista ready.
Onu da şöyle getirelim. Evet, crossbowmen'leri hallettik arkadaşlar.
Ballista ready.
Şöyle bir şey deneyeceğim.
Winding her up.
Evet, yangın çıkarmayı başardık. Şunu da yakabilirsek. Evet. Bakalım canları azalacak mı? Azalmadı. Ama önemli değil. Şu an kontrolü ele geçirdik. Burası tamam. Şöyle bir şey yapacağım.
We await Recruits orders. Needed, sire. Archers ready. My bow is yours. Me lord. Moving off.
Bu tarafa da bakalım biraz. Şu bölgenin hakimiyetini ele geçirirsem buradan yükseklik farkıyla hepsini domine edebiliriz. Bunlar kime ateş ediyor? Bizim oduncularımıza. Şöyle.
We await orders. Instructions. We are on our way.
Şimdi şöyle bir şey yapsak.
Ballista ready.
We await orders.
Ballista ready.
Buradan bunlara hedef alsak.
Wise.
Evet.
Yes. Finding targets.
Bunlar buraya ateş ede dursun. Artık okçu çıkarmamıza gerek yok. Bizim iş bitirici olan suikastçileri çıkarmamız lazım.
Recruits needed, sire.
Bir tane kuralım çünkü insan çıkmıyor.
Archers ready. Take steady aim.
Burası ne durumda?
My bow is yours.
Güzel.
الشفرة حادة. روحي متعطشة.
Bir gün işini bitirebiliriz.
كالريح لن تسمع شيئا.
Zaten bunun adamları pek kalmamış.
Me lord?
Buraya ilerleyelim yavaş yavaş.
Arrows ready. Moving off.
A message from the pig. What's wrong? What's happening to me?
ملاك الانتقام.
Burası şimdilik biraz beklesin.
Instructions. We are on our way.
Tam şu şekilde yapmamız lazım. Evet, tam olarak istediğim buydu.
We await orders.
Tamam sayılır. Dönelim domuza.
نحن مستعدون للتحريك. مستحيل.
Yes?
Şuradan birkaç tane daha indirebilir miyiz?
Notch arrows.
Mümkün değil. Neyse, önemli değil.
نحن على استعداد. مستحيل. الأفعى تتحرك. الشفرة مستحيل. روحي متعطشة. كالريح لن تسمع شيئا.
Evet, burası tamam.
Pig.
Bu arada moralimiz düşmeye başlamış ama yiyecek üretimi durduğu için sanırım. Evet, yiyeceğimiz yok. Önemli değil. Bölüm bitti sayılır.
الشفرة حادة. ملاك الانتقام.
My bow is yours.
Şöyle bunları da götürelim.
Me lord? That's quite a run.
Biraz daha yaklaşalım.
Instructions.
نحن مستعدون للتحريك. نحن على استعداد.
Kralımızı da götürelim.
We await orders. Finding targets.
Şöyle bir şey yapsak.
Take steady aim.
Oklar isabet almıyor ama yine de idare eder. Moralimiz yine düşüyor.
Not enough gold.
Ne olur ne olmaz biz yine biraz yiyecek alalım.
We await orders. Recruits needed, sire. Archers ready. That's quite a run.
الشحنة متعطشة. الأفعى تتحرك.
Devam edelim.
A message from the rat.
Things are going well, aren't they? Yes, um, I think, I think they are, um, must be, uh, uh.
ملاك الانتقام كالريح. مستحيل إن شئت. لن تصير شيئا.
Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi yavru kuşumuz kaldı.
A message from the canary.
What, what is that uh, army doing outside?
Buna direkt saldırabilir miyiz? Veya biz riske girmeden düzgünce saldıralım.
Message from the
Please, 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 don't hurt me, please.
نحن على استعداد.
Suikastçılar hala baklı arkadaşlar. Onu bir düzeltemediler.
A message from the canary.
Evet, tam yirmi bir dakikada bitirdik.
I cannot, shouldn't.